Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Türkiye Şişe Cam Fabrikaları hisse senedi ile alakalı olarak bir video incelemesinde bulunalım hep birlikte. Şimdi arkadaşlar günlük periyotta ve haftalık periyotta şöyle geriye çekilip genel bir görüntü itibariyle bakmak gerekirse şişe cam hissesinde yukarı yönlü oluşturulan bir kama içerisindeki hareket alanını en son bölümüne geldiğinde burada sert bir yukarı ivmelenme yaşadı hisse fiyatlaması. Bunun en büyük etken nedenlerinden de birisi biliyorsunuz dolar fiyatlamasının aşırı bir şekilde son bir aylık dönemde hızlıca yukarı yönlü bir kaçış sergilemesi. 8 liralık 9 liralık fiyatlardan çok çabuk 13 liralı 14 liralı fiyatları gören hisse fiyatlaması kasasında bolca döviz bulunan şişe cam hissesi için oldukça pozitif yansıdı ve bunu yatırımcıları, büyük yatırımcıları daha doğrusu fırsat olarak değerlendirip hisse senedinin değerini koruma amaçlı hissede güçlü bir ralliyi başlattılar. Teknik açıdan baktığımızda rallinin özellikle bu bölgede hani kırılımdan sonra da eşlik etmesi, yani grafiği de çok uygun bir yerde bu dolar fiyatlamasının denk gelmesi işin tuzu biberi oldu. Teknik olarak oysa 2021 yılını hisse fiyatlaması 6 lirayla 8-9 lira <clears throat> affedersiniz arasında geçiren bir görüntüye sahipti. Yani 2021 yılının başlarında hisse fiyatlaması 6.70 ile 7.70 lira arasında bu bantta oynarken yılın son dönemine geldiğinde bu üçgenin daralmasıyla birlikte yukarı yönlü hareketlenmesini güçlü bir şekilde yaklaşık 4-5 haftadır güçlü mumlarla ve alt bölümde de gördüğünüz güçlü hacimlerle yoluna devam ettiğini görüyoruz. Teknik açıdan bu nereye kadar gider? Yani sonuç olarak baktığımızda hani 8 liralı 9 liralı fiyatlardan yükünü almış yukarı doğru güçlü bir atak sergileyen ve 14'lü fiyatlara gelen bir hisse fiyatlaması ve dolar bazlı bakıldığında ise yani dolar kaynaklı bu çıkışını ne kadar sürdürebileceğini artık kestirmek gerçekten güç hale geliyor. Teknik açıdan bu durumda neler yapılabilir, nereler bakabiliriz? Bunu hep beraber görmeye ve anlamaya çalışacağız teknik olarak. Şimdi bir kere her geçtiğimiz bölümdeki hareketlerde destek ve direnç noktalarını teknik olarak özellikle destek seviyesi olarak belirtmekte fayda var. Bu bölgeleri trend alanlarını yatay destek şeklinde çizerek aşağı eğer bir geri dönüş olursa bu bölgeleri destek olarak kullanmakta fayda olacaktır arkadaşlar. Günlük periyotta yine EMA ortalamalarımızı hisse fiyatlamasında açarak yakın takip olarak en yakın 5 günlük ortalamayı takip etmek gerektiğini düşünüyorum. Fakat İnanın o bile şu anda neredeyse 2 lira, hatta 2 lira 20 kuruş aşağıda hisse fiyatlamasından, hisse o kadar hızlı gidiyor. Bugünkü yaptığı tavanla birlikte hisse fiyatlaması müthiş bir değerleme yapmış oldu. Ayrıca hacimsel gücünün de hissenin farkındayız. Teknik olarak baktığımızda RSI'nin 86'lara geldiğini görüyoruz günlük periyottaki. RSI'yi 22'li kullandığımızı daha önce de belirtmiştim. Bu bölgede 14'lük RSI 90'ın 93'ler civarında olduğunu düşünüyorum. 90'ın üzerinde bir RSI. Tarihi boyunca herhalde Şişecam'ın bu bölgelerde daha önce olduğunu ben hiç düşünmüyorum teknik açıdan. Muhtemelen bu bir en yüksek zirve dönemleridir diye tahmin ediyorum. Şimdi biz geriye dönük baktığımızda hani neleri nasıl takip edebiliriz diye düşündüğümüzde haftalık, günlük periyotta bu şekilde haftalık grafik üzerindeyiz. Dediğimiz gibi haftalık şu anda baktığımızda 5 haftalık ortalama 12.47'nin üzerinde kaldığı sürece hisse fiyatı haftalık kapanışlarda yoluna devam edebilir. Uzun vadeli takip edenler için bu şekilde ifade edilebilir. Teknik açıdan yine daha yakın seviyelerde eğer takip edeceğim diyenlere 13.58 yine 5 günlük ortalamamız bu şekilde durmakta. Bu bölgede yine şu şekilde yakınlaştıralım biraz daha. Güçlü bir mum ile bir atak sergilemiş durumda. Bunun altında 13.34 yatay destek var. Bir önceki zirve bölgesini artık destek bölgesi olarak takip edilebilir. Hatta biraz daha bunu yukarı doğru ittirerek şu bölümdeki yeni oluşan mumun alt tabanına da yerleştirmekte bir sakınca olmaz. Teknik açıdan şuralar gayet makul bir seviye olur ki 13.44'lü bir destek alanı oluşturmuş oluruz. Hisse fiyatlaması bu alanın üzerinde kaldığı sürece buralarda realize olup yukarı yönlü yeni ivmeler, yeni kazançlar elde etmek için hareketler yapabilir. Teknik açıdan bu bölgenin yukarı yönlü devamında yine HUL 14 13.71 desteğimizde günlükte. Bunu da bu şekilde kullanabiliriz. Başka neye bakabiliriz? Pivot değerleri bizim için her zaman önemlidir. Aylık pivot değerlerini es geçmemek lazım. Özellikle hemen şurada kontrol edelim. Aylık pivot mu var? Haftalık pivot mu açık? Onu emin olalım. Yanlış bir bilgi vermiş olmayalım size. Ayarlar bölümünden hemen bunu bakacağım arkadaşlar. Evet, haftalıkmış. Hemen bunu aylığa alıyorum. Saatlikte haftalık bakmakta, günlükte de aylık pivot değerlerine bakmakta fayda var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aylık pivot değeri 11.55'te olan hisse fiyatlamasının şu anda bugün aylık R1 14.73 seviyesine kadar hemen hemen geldiğini görüyoruz. Bu bölgede artık hisse fiyatlamasının tekrar yukarı bir ivmelenme söz konusu olursa 15.73 direnci olduğunu söyleyebiliriz. Eğer 14.73 Üzerine atabilirse 15.73'e gitmeye çalışacaktır. Ve bu iki bölge arasındaki destek direnç alanını 1 lira olarak takip edebilirsiniz. Bu bölgeden eğer geri çekilme söz konusu olursa teknik açıdan demiştik. 13.44'te yatay bir destek seviyesi olduğunu zaten ifade etmiştik. Yine alt bölümde RSI'ye baktığımızda RSI 91'lerde. Demin videonun başında ben haftalık grafiğin RSI'ni söylemiş oldum yanlışlıkla. Onu da düzeltmiş olalım. Günlükte şu anda RSI 22'lik RSI'nin 91'lerde olduğunu görüyoruz. Gerçekten şişe cam hissesi için oldukça yüksek ve güçlü bir trend anlamına geliyor bu. Bu trendin negatife dönmesi şu an için tabi her şey mümkün olur ama negatif bölgeyi aşmadan, yani negatife dönmeden önce biz her halükarda yatay destek alanlarını çizip yukarıda direnç bölgelerini belirleyip hissenin hareket alanını tahmin etmeye çalışan bir çalışma yapıyoruz. Kesinlikle bunu yatırım tavsiyesi olarak almayın lütfen. Bu bölgede yakın destek ve direnç bölgelerini 3 aşağı 5 yukarı kendiniz kestirmeye çalışın diye örnekleme çalışma yapıyoruz. Yine arkadaşlar her zaman ifade ediyorum. Ben şahsen bu tür trendlerde bozulma için 4 saatliği tercih ediyorum. Ne çok uzun ne çok kısa bir alan. İlk etapta yani saatliklerde falan çok fake hareketler olabilir. Saatlik düzeltmeler, hisse fiyatlarını anlık ve saatlik hızlı aşağı yukarı al satlar gelebilir. Onun fake'lere kapılmamak için bana göre 4 saatlik alanda yakın trend desteği olarak seçeceğiniz bir EMA ortalaması hisse fiyatını takip etmeniz için güzel bir destek bölümü oluşturacaktır. Bu bölümde, bu bölgede dediğim gibi siz de kendinize yakın trend alanı, bunun tweetini de attım bu akşam. İşte EMA 9 olur, 10 olur. Arkadaşlar iki tane yakın trend desteği seçeceksiniz. Bir tanesi işte 9-13 gibi veya aralığında 10 olur, 11 olur. Yani bunu hisseye atarak yakın takipte nasıl çalışmış, nerelere uymuş, ne kadar az ihlal verirse, ne kadar çok temas ve direnç aldıysa o kadar iyi olur. Bunu destek olarak kullanmak için. Şimdi bakıyoruz, EMA 13 bu. 13.89 üzerinde kaldığı sürece hisse fiyatlamasında günlükte sorun görmüyoruz. Alt bölümde 13.03'te EMA 21 olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. EMA 21 seviyesi var.
Yani bu iki ortalamanın birbirini kesmesi kesin sat sinyali benim için. EMA 13 altında kapanışlarda EMA 21'e geri çekiliş söz konusu olabilir. Yani ne demek istiyorum? 4 saatlik periyotta 13.89 şu anda 13.88 85 kapanışlarda 13.44 desteğimiz var. Bu destekte kırılırsa hisse fiyatlamasını 13 liraya doğru beklemek gerekir diye ifade edebiliriz. Bu noktaları bu şekilde kısaca sizlere anlatmaya çalıştık. Aynı şekilde RSI'nin aşırı alım bölgesinden 70'i aşağı kırması güçlü bir düzeltme eğilimi olarak kabul edilmeli. Yine MACD'nin sata dönmesi ve özellikle sata döndükten sonra da sıfır ortalamasının yani sıfır bandının altına sarkması hissede yine fiyatlamayı teknik açıdan negatife, güçlü negatife döndüren bir olay olarak takip edilebilir. Bu bölgeleri es geçmemenizi tavsiye ederim. Şöyle küçülterek göstereyim orta bantı. Gösteremedim nedense, kaymadı. Şöyle alacağız arkadaşlar. Telefondan çektiğim için grafikleri biraz kusura bakmayın. Bu şekilde yakın destek, direnç ne şekilde takip edilir diye özelden <coughs> soran arkadaşlar basitçe bu şekilde takip edebilirsiniz. Veya sadece EMA 21 atarsınız. Veya sadece EMA 15 atın, 13 atın. Yani hisseye sizce en uygun takip eden, en az rezonans veren, ne bileyim en az ihlali olan ve en çok destek olarak çalışan bir ortalamayı, bu her hisse için 3 aşağı 5 yukarı değişiyor arkadaşlar. Kiminde 9 olur, kiminde 8 olur, kiminde 5 olur, kimisinde 13 olur, 11 olur, 12 olur. Bunu deneyerek hissenin hangi ortalamayı en çok test ederek, destek bularak en uzun trendi yaptığını grafik üzerinde açarak, kontrol ederek sizler de net bir şekilde bulabilir ve buna bu şekilde eşlik edebilirsiniz. Tabii bir diğer yöntem olarak benim kullandığım biliyorsunuz Hull sistemi ben zaten çok sık kullanır ve her bölgesinde, yani her saatlik, 4 saatlik, haftalık, günlük her grafikte muhakkak baktığım bir değerlemedir. Benim için böyle bir trendde özellikle Hull 100 altında kapanışlar çok önemlidir ve Hull 100'ün altına giren bir fiyatlamanın düzelme ihtimali biraz azalır. Şu an için gördüğünüz gibi hala 13.57 desteğiyle birlikte Hull 100'de yukarı yönlü trend devam etmekte. Şu an için bir bozulma söz konusu değil. Hull 14.50-100 dizilimi gayet makul şekilde devam ediyor teknik açıdan 4 saatlik grafikte. Eğer özellikle Hull 14 Yukarıda fiyatlamayı üzerine çıkar ve baskı altına alırsa düzeltme eğilimi başlar. Daha önceki bölümde bahsettiğimiz fiyatlamalara doğru geri çekilmeler söz konusu olabilir. Teknik destek seviyelerini bu bölgede oldukça çokça anlatmaya çalıştık. Ayrıyeten biliyorsunuz günlük periyotta eğer bir düzeltme eğilimiyle karşılaşılırsa hisse fiyatlamasının ilk etapta yakın ortalamaları olan işte 5 gün, 13 gün veya daha sert bir düzeltmede EMA 21'e kadar geri çekilme, düzeltme alanlarına girebileceğini sürekli ifade ediyoruz. Bunları göze ardı etmeyin lütfen. Oldukça önemli olduğunu düşünüyorum teknik açıdan. Şimdi arkadaşlar daha önce de belirttim. Hisse fiyatlamasında yukarı yön belirlemeye çalışırken hisselerde bu fiyatlamanın yukarı yönlü hareketinden korkanlar var. Teknik açıdan dolar bazlı şöyle grafiğini hissenin gösterecek olursak aslında <clears throat> çok da korkulacak bir fiyatlamayla karşı karşıya olmadığına şahit olacaksınız. Şimdi grafiği günlüğe aldığımda ne dediğimi daha net göreceksiniz. Teknik açıdan dolar bazlı şu anda daha önce gördüğü zirveleri bile görememiş durumda arkadaşlar. Yani daha önceki zirveleri 1.08 sent olan hisse fiyatlaması Türkiye Şişe Cam hissesinde şu anda 1.06'da, daha henüz yani daha önceki zirveyi kıramamış durumda. Teknik açıdan burayı bir daha test etmeye çalışıyor hisse. Eğer burayı kırıp yukarısına atabilirse teknik olarak bu alt bölümde mavi ile ve sarı çizgi arasındaki alan kadar, yani şu bölgeden şuraya kadar yüksekliği ölçüp bir üst kanala taşıdığınızda size hisse fiyatlamasının teknik olarak bu hemen hemen dikdörtgen formasyonu diyebileceğimiz alanı yukarıya taşıyacağını ve bunun da yaklaşık 1.35 sente tekabül ettiğini görebiliyoruz. Bu da hisse fiyatlamasında yaklaşık olarak 30 sentlik daha bir yukarı yönlü gidecek alan var diye bize işaret ediyor. Bugünkü kur üzerinden de 30 senti daha koyduğunuzda üstüne hisse fiyatlaması için yaklaşık olarak ne yapar? 13.60'larda olan bir dolar kuru söz konusu. Yani 1 lira 36 kuruş çarpı 3 yaptığınızda yaklaşık olarak 4 liranın biraz üzerinde bir fiyatlama söz konusu olur ki TL bazlı da bu fiyatlama artık 18 liraların üzerine doğru ifade eder. Teknik olarak yani şu anki grafikte, dolar bazlı grafikte bu gayet makul ve mantıklı bir değer olarak karşımıza çıkıyor. Hisse fiyatlaması Bu şekilde yaptığı bu güçlü atağı devam ettirip de 1.08 üzerinde haftayı kapatabilirse bu trendi bozmadan yukarı yönlü ittirmeye devam edebilir teknik açıdan. Yani bu kanal içerisinde artık kimisi fincan kulp görür, kimi tobo görür. Ne isterseniz görün. Bu bölgede özellikle bu alanın yukarı yönlü taşınması için ilk etapta bu hafta özellikle bu yatay trendin üzerinde bir kapanış gerçekleşmesi gerekir. Evet arkadaşlar, hem TL bazlı hem dolar bazlı Türkiye şişe cam fabrikalarının görüntüsünü sizinle paylaştık. Birçok grafiklerde fiyatlama anlamında yukarı yönlü hareketin nereye kadar gider sorusuna hep birlikte cevap aradık. Umarım güzel bir analiz olmuştur hepimiz için. Herkese seyrettiği için teşekkür ediyorum. Videomuzu eğer beğenir ve kanalımıza abone olarak bize destek olursanız daha sonraki videolarında böyle kaliteli videoların gelmesine vesile olursunuz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Önümüzdeki günler için de bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın, iyi akşamlar arkadaşlar.